Şimdi Sayın Valimize ve müftümüze şahsi olarak bir şey söylemek bize düşmez ama prensip olarak, yani bir mantık olarak bu işe yaklaştığımızda söylememiz gereken nokta şudur. Şimdi bir vali, X validen bahsediyoruz. Bir vali çok sevdiği bir insan için mevlüt okutabilir. Parasını verir. Der ki ben hocalara şey yapıyorum ya da şey yapar. Bir camide mevlüt okutabilir. Kendi annesi babası için okutabilir. Ne bileyim işte peygamberimiz için okutabilir. Başka bir vesileyle okutabilir ve bir kendisinin yapacağı bir hizmettir bu. Dini olarak bir kendisine ve okuttuğu kişilere, onu dinleyenlere bir sevap gelmesi için yapılan bir eylemdir. Yani sonuçta sünnet değil, farz değil, gelenek içinde teşekkül etmiş. Süleyman Çelebi'nin yazdığı bir eserin bir hayır için okunması söz konusu. Fakat burada ince nokta şurası. Bir mülki amir dini bir ibadeti zorunlu kılabilir mi? Laiklik nerede?
Hı hı. Evet hocam. En başta laiklik nerede?
Nerede laiklik? Yani burada mesela bir Diyanet İşleri Başkanı tersinden bir işlem yapmış olsa diyelim ki ben Diyanet İşleri Başkanı'nın görevi mi bu? İyi de burada mülki amirin, devletin ki o sonuçta devleti temsil eder. Bütün camilerde işte mevlüt okunacaktır. Bütün camilerde bilmem şu okunacaktır, bu okunacaktır diye bir talimat vermesi laikliğin neresinde yazıyor? Yani bana bunu birisinin izah etmesini bekliyorum.
Hı hı. Evet hocam.
Eğer laikliği bu kadar önemsiyorsak bir kere, yani mevlüt okunacak kişinin, yani Mustafa Kemal Paşa'nın kişiliğinden bağımsız olarak konuşuyorum. Eğer laiklikten bahsediyorsak o zaman böyle bir işlemin bir açıklamasının olması lazım. Eğer devlet dine karışabiliyorsa o zaman bunun tersinden din de devlete karışabilir. Çünkü laikliğin büyüsü kalktı ortadan.
Hı hı.